Daha önce Seferihisar Belediyesi tarafından yayınları da yapılmıştı zaten. Hobi bahçelerinin yıkımını bugün e, gerçekleştiriyoruz. Doktorlar Hobi Bahçesi'ndeyiz Düzce'de, Azmak Koyu'nda. E, bütün yıkım işlemleri, mahkeme süreçleri hepsi tamamlandı. E, bugün de bütün ekiplerimizi e, buraya yönlendirdik ve yıkımını başlattık. Eşya taşıma sürecindeyiz. Eşyaları taşındıktan sonra yedi emine teslim edeceğiz ve diğerlerine yıkım işlemini gerçekleştireceğiz. Bu sadece bir, bir başlangıç noktası. Daha önce ben de uyarayım. Hobi bahçesi lütfen almayın, aldırmayın. Yıkıyoruz, yıkacağız, yıkmaya devam edeceğiz yaptığınız sürece. Lütfen daha da kendinizi de e, kamu servetini de zarara uğratmayın. Evet, şu an şu an zaten yedi tane yapıyla şu an bir tebligatımız var. Evet, mahkeme süreci tamamlanan hepsiyle ilgili onları gerçekleştireceğiz. Sırasıyla diğerleri de gerçekleşecektir zamanla. Tamam.
Yaparsanız davacı olurum sizden. Hayır, dokunamazsınız. Şiddet de yok. Hayır. Tamam.
Şimdi bir saniye ben müdahale edebilir miyim?
Lütfen.
Bakın.
Edemezsiniz. Hayır. Bu adam evde değil. Yurt dışında. Sahipsiz.
Yasalara her şeyi yapalım.
Ben yasal masal anlamıyorum. Gidin bugün, yarın gelin. Bugün gidin, sonra gelin.
Şekilde uygulama yapıyoruz.
Ne kadar süre verilmişti daha öncesinde?
Daha önce arkadaşlar biliyor, gerekli sürelerin hepsi tanındı. O süreler geçtiği için, bugün süre dolduğu için zaten biz artık e, kamu tarafından alınması gerekiyor artık.
Şimdi bakın buraya hiçbirimiz bu kadar kamu görevlisi yasal olmayan bir iş için buraya giremeyiz zaten. Anlatabiliyor muyum? Hiçbirimiz bu işi riske atamayız. Bütün yasal haklar, süreler, verilebilecek bütün şeyler tanınmıştır.
O şeyde üst aramada geçerli.
Ondan sonra bu kapıya gelinmiştir.
Yani
Bakın burada elli altmış kişi var.
Hayır, anladım da şimdi hayır, bizim kendimizin olsa tamam
o üst aramasında
İşte
deriz ama şimdi kendisi burada değil.
geçerli.
şimdi
Şahsiye zarfı
Bizler hani bir şey yapamayacağız.
burada bakın başkalarını da yıkacağız,
O yüzden.
Hanımefendi, biz sizin yanınızdayız.
yıkılacaktır.
Kamerayla çekiliyor. Jandarma, muhtar, zabıta hepimiz kamerayla çekeceğiz. Yedi emine teslim edeceğiz ve gelen mal sahibine teslim edeceğiz. Bu konuda hiçbir tereddüdümüz olmasın. Gereken yapılacak. Biz onun için buradayız.
Bir de araba.
Muhtar ben imza atayım. Tamam deme her şey. Kasayı yazdım vesaire yazdım.
Tamam. Kasayı yazdım, her şeyi yazdım. Bir adet Hintli çanta çıktı, onu da yazdım.
Tamam. Tamam.
Onun haricinde ıvır zıvır bardak çanak yok.
Tamam.